İslamiyet sevgili Peygamber Efendimiz'den sonra ikiye ayrılmış, bir referans olarak verdiği ve buraya bakar mısın? Referans olarak ve teslim ettiği Ehl-i Beyt'i diğer taraftan Ehl-i Beyt'e karşı kendine göre bir din oluşturan Muaviye ve Yezid Emevi saltanatı. Şimdi o Emevi saltanatında olan ve onu takip edenlerin dünya coğrafyasında bütün Müslümanlığa ne büyük felaketler yaşattığını ve nasıl İslam'ın itibarına zarar verdiğini görüyoruz. Ama Ehl-i Beyt referansı tüm İslam alemi Anadolu'dan, Balkanlardan ta Çin'e kadar akıl, bilim, ilim, hak, hukuk, sevgi, dayanışma, paylaşma, kadın erkek eşitliği, medeniyet, merhamet, sanat, kültür ve bütün insanı insan yapan değerlerle taçlandırılmış, yoğrulmuş bir anlayış. Bunun içinde Alevisiyle, Sünnisiyle, Şafisi herkes vardır ama. Ve Ehl-i Beyt bütün bu inananların ortak çatısıdır. Biz Ehl-i Beyt kurultaylar yaptığımız zaman 80 ülkede 500 civarında alim ve devlet adamı katılıyordu. Koşa koşa, neden? Çünkü herkesin ana çatısı burasıydı.